Taraftar gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Evet, üzücü bir akşam yaşıyoruz. Bu kaçıncı? Yani artık ben de şaşırdım. Yani her zaman böyle hani kötü değerlendirmeler yapmaktan da bıktım. Eleştirmekten de bıktım. Trabzonspor 1, Hatayspor 2. Böyle başlayayım. Her zaman böyle başlıyorum. Yine ağzımdan zor bir şekilde çıkıyor. Yani artık söyleye söyleye alışmak da istemiyorum. Hani mağlubiyetlere ama artık yani yavaş yavaş bunu çok yaşadığımız için artık ağzımdan çok kolay bir şekilde çıkıyor. Yani eskiden demek istemiyorum. 2-3 sene önce yani bir mağlubiyet yaşadığımızda yani hayatımız yani çok kötü geçiyordu. Hani bir hafta boyunca çok üzülüyorduk. Hep kafamızda oluyordu. Artık yani ne yaptılar, ne ettiler? Sanki biraz bizi alıştırdılar demek istiyorum. Bilmem bana katılıyor musunuz? Artık yani bir soğuma oldu. Hani Trabzonspor'dan soğulur mu? Hayır, soğulmaz. Ama soğumaya başlıyoruz sanki ya. Yani bunun sebebi de çok sebepler var. Bu sebepleri bugün konuşmak istiyorum. Bana katılıyor musunuz bilmiyorum ama yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. İlk başta yani maça gelecek olursa, maça gelmeden önce aslında bugün hani maç içerisinde çok protesto oldu. İlk başta TFF'yi istifaya davet ettiler. Sonrasında 2-1 Hatayspor öne geçtikten sonra Ertuğrul Doğan'ı istifa ettiler. İstifaya davet ettiler. Ondan sonra yönetim istifa, yönetim istifa. Yani ilk yani derdimiz, sıkıntımız bence hani önceki videolarda söylediğim gibi yönetim. Yani bu yönetim Trabzonspor'un başına şimdi tam 2 senedir Trabzonspor'un başında. Yani 2 sene boyunca gerçekten neler yaşadığımı bilmiyorum ama çok kötü bir zamanlar yaşıyoruz taraftar olarak. Yani hem futbol açısından hem skor açısından hem hani derbilerde bile zevk alamıyoruz yani. Bir derbi kazandık galiba 2 sene içerisinde. O da Fenerbahçe'ye karşı. Evet, güzel bir galibiyetti. Onu inkar edemem. Ama yani genel anlamda hani bir Fenerbahçe'yi yenmek yani bir başarı değil. Geriye kalan bütün derbileri yenildik mesela. Anadolu takımlarına çok kolay şekilde yeniliyoruz. Hatayspor'a bugün kendi evimize yenildik. Yani her övüyorduk yani evimizde yani Real Madrid gibi oynuyoruz. Deplasmanda Pendikspor gibi oynuyoruz. Artık yani kendi evimizde de hani yeniliyoruz. Bu benim gücüme gidiyor. Hani 2 seneye baktığımız zaman hep kötü skorlar, hep bir dahaki sezon, bir dahaki sezon. Ertuğrul Doğan ilk geldiğinde bir dahaki sezon dedik. Yani bu sezon oldu. Gene bir dahaki sezon diyoruz. Bir dahaki sezonda aynı şekilde geçeceğinden ben size şimdiden söyleyebilirim. Hani bu transferleri kendisi bir de Abdullah Avcı yaptı. Çok kötü transferler. Bu transferlerin mukaveleleri var. 3 senelik mukaveleleri var. 4 senelik mukaveleleri var. Hiç kimse kolay kolay gitmez. Dünyanın parası da veriliyor oyunculara. Yani Stefano Denswil gibi aynı şekilde bu oyuncular Trabzonspor'a bağlı. Hiç kimse ne bileyim daha az paraya başka takıma imza atmaz. Ne bileyim sen adamın Ne bileyim da 2 senelik mukavelesi varsa, senede 1,5 milyon euro kazanıyorsa der ki tamam bir senelik mukavele ver, 1,5 milyon euroya gideyim. Bunlar az paralar değil. Bunlar kolay paralar değil. Bir de benim gözüme çarpan bu hani başkan gerçekten Trabzonspor'u seviyorsa, hani gerçekten Trabzonspor taraftarı olsaydı hani bu kötü skorlara görerek bu stadın içinde utanırdı yani. Hani ben başkan olsam mesela gerçekten yani 2-3 tane maç yenilsem, yani ne bileyim 10 maçlık periyotta 3 tane maç yenilsem hani yüzüm gerçekten kızarırdı yani taraftarın yüzüne bakamazdım. Hani uyuyamazdım, istifa ederdim. Derdim ki oğlum Cem yapamadım bir şey. Başkası belki daha iyi yapacak. İstifa edersen daha iyi olur. Takıma zarar veriyorsun, kulübe zarar veriyorsun. Trabzonspor Anadolu takımı değil. Trabzonspor Türkiye'nin en büyük takımı. Hep diyorum. Türkiye'nin en büyük şehir takımı, dünyanın en büyük şehir takımı. Ama taraftarlar doğru dürüst stada bile gelmiyor ya. Ya stat bomboş. Stat bomboş. Bu benim yani gözüme çarpıyor. Benim moralimi de bozuyor açıkçası. Hani taraftarın morali bozulmuyor mu yani? Demiyor mudur? Ya bu stat niye ben geldiğimden beri hep boş? Yine gelen taraftarlar var. Sağ olsun gerçek taraftarlar demek istiyorum. Ama onlar da artık düşünüyorlar yani. Hep yenilgi, hep yenilgi, kötü futbol. İğrenç bir futbol var ya. Maça gelecek olursam ilk yarıda aslında hani fena başlamadık desem doğru olur. Ama hani Şenol Güneş'e de artık biraz tepki koymak istiyorum. Sen Hatayspor gibi takımı kendi sahanda futbol oynatırsan hani gol de atarlar, pozisyona da girerler. Bu zaten ilk golde zaten öyle bir şey oldu. Adamlar yani bizim 16 içinde sol taraftan geldi. 16'ya topu bıraktı. 16'dan orta çektiler. Orta çeken oyuncu ismini unuttum, bir tane çocuk Trabzonlu hatta. Hani boş, ya tamamen boş. Hani etrafında hiç adam yok. Kafa vuruşuyla 1-0 öne geçiyor. Hani sen bu şeylere onlara müsaade edersen onlar gol atar. İkinci gol aynı şekilde. Adam alıyor topu. Tamam oradan vursan belki de 30 kere vursan gol olmaz. Ama adam vurdu, gol oldu. Sen aynı basketbolda adamı hani 3 puan atmak ister ya. Hani önüne kapatırsın, atlarsın atlarsın. Hani biraz zorlarsın ya. Hani ne bileyim ayrı bir strese sokarsın. Atamaz. Böyle bir şey yapmazsan futbolda aynı şekilde önüne atlamazsan yani kapatmazsan adam serbest şekilde vurdu. Hani adamları oynatarsan, pres yapmazsan, baskı yapmazsan o zaman adamlar senin sahanda oynar, golü de atar. Bugün öyle, ikinci golde aynı şekilde, birinci golde aynı şekilde. Ama farkındaysan onlar mesela hani güç olarak, futbol olarak onlardan daha üstün olduğumuzu görebiliyorduk zaten. Çok atağımız vardı. Ama her pozisyonda top ayağımıza geldiğinde direkt baskı yiyorduk. Baskı yiyorduk. Ne oluyor? Baskı yersen ya çalım atmaya deneyeceksin. Top kaybı yaşayacaksın veya pas atacaksın. Pas attığın oyuncu da topu aldığında direkt baskı yediğinde hep böyle pas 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 çabuk oynaman gerekiyor. Çabuk oynarsan daha fazla Hani yani yanlış yapma olayı oluyor desem doğru olur. Yani nasıl yanlış yani? Top çabuk geldiğinde hani çabuk pas atman gerekiyor. Hatalı pas yapabilirsin. Hatalı orta çekebilirsin. Hatalı çalım atabilirsin. Hani böyle oluyor. Ama sen insanları rahat bırakırsan biz hani onların bıraktığımız gibi Hatayspor'a bıraktığımız gibi kendi sahamızda istediği gibi pas atar, verir, döner, orta çeker. Tabii her zaman öyle olmuyor. Ama gol pozisyonları da gözüme çarpan buydu. Yani sen Trabzonspor gibi takımsın. Kendi sahanda oynuyorsun. Taraftarı arkana aldın mı hani bir bölümünü aldın zaten fazla yok. Yani baskı kurman gerekiyor yani. Karadeniz fırtınası gibi oynaman gerekiyor. Öyle oynamazsan o zaman golleri yersin. Böyle bir değerlendirme yaptım. Hani ilk yarı, ikinci yarı sen yapıyorum ama fazla yapmayacağım. Oyuncu değerlendirmesi gelecek olursam hani Uğurcan ilk golde bir şey yapamaz. İkinci golde belki bir şey yapabilirdi. Adam çok sert şekilde vurdu. Batagov çok iyi. Felaket iyiydi. Lundstram fena değildi. Ara ara defanstan çıkıp hani orta sahaya yardım etti. 3 defanstan oynadık bu arada. Arif'in Hüseyin'i ikisini de beğendim. Hüseyin zaten normalde stoper sağ bekte oynadı. Bence çok olumlu sinyaller verdi bana sorarsanız. Bazı taraftarımız böyle saçma yorumlar yazıyor. Gördüm. Hem Arif hem Hüseyin'e laf atıyorlar. Yani onlar gerçekten yani artık futbola bakmıyor. Hani bir şey diyeyim diye yorumlar yazıyor. Ben katiyen katılmıyorum. İkisi de çok iyiydi. İkisini de beğendim. Okay mükemmel oynadı. Mendy biraz daha kötüydü. Mendy'nin çıkmasını anlayabilirim. 67'de çıktı. Morali bozuldu ama hocadan doğru bir hamleydi. Ön tarafta ben gerçekten Sikan, Zubkov, Visca felaket şekilde beğendim. Zubkov takımın en iyi oyuncusuydu. Hoca 67'de çıkardı. Adam ilk golünü attı. Hoca 67'de çıkardı. Sırf Cham oynasın diye. Cham geçen maç çok kötüydü. Çok kötüydü. Tolunay Hoca'nın yani dediği yorum gelecek olursa orada bir yorum yaptı. Gerçekten Cham her hafta bunu ispatlamaya başladı. Trabzonspor'un 10 numarası olamaz. Yani şu an baktığımızda hem Mendy hem Okay çok fena değildi. Mendy'yi pek beğenmedim emin ama Okay çok iyiydi. Mendy de biraz daha iyi olursa sadece 10 numara pozisyonu boş kalacak. Tabii 8 numaramız yok. Bu başka. Bunu geçeceğiz artık. Ama 10 numara pozisyonunda Zubkov en iyisi. Cham girdikten sonra gördük. İkinci yarıyı, ikinci golü yedikten sonra 67'de oyuncu değişikliği yaptık. Takım söndü. Zubkov orada hareketlilik getiriyordu. Sikan'la iyi anlaşıyordu. Visca'la iyi anlaşıyordu. Zubkov çıktı. Visca Sikan'la anlaşamadı. Visca Banza'la anlaşamadı. Visca Cham'la anlaşamadı. Ön bölge tamamen kaybolup gitti. Ozan kafa vuruşu vardı son dakikalarda. Korkarak böyle yapıyor. Hani cesur olman gerekiyor. Böyle bir değerlendirme yaptım. Oyuncu değerlendirmesine geçeceğim. Bildiğiniz üzere Ertuğrul Doğan geçen maçta açıklama yaptığından dolayı 23'er gün hak mahrumiyeti cezası ve 750 bin lira para cezası yedi. Bunun üzerine tabii Ertuğrul Doğan bir açıklama yaptı ama gene fuzuli açıklama, öylesine yani taraftarı kandırma açıklaması yaptı. Zaten bir gücü yok, bir şeysi yok, bizi savunamıyor. Orada öylesine oturuyor yani. Galiba koltuk çok rahat olduğundan dolayı, benim koltuk da rahat. Ben de aslında rahat oturuyorum da ama ben başka koltukta oturuyorum. Bu başkanlık koltuğunda oturuyor. Ona gitmek istemiyor. Aynı bir şekilde bu da gözüme çarpan, bunu da söylemek istiyorum. Çok fazla bugünkü şeylerle alakalı olmayan bir şey. Ama Trabzonspor'un çim sahası gerçekten şahane. Hani kar gördük, karı temizlediler, oynadılar. Normalde yani bu kar var ya, çamur gibi olur. Üstüne bir maç oynadık, üstüne U19 oynadı, üstüne bir gün de oynadık. Yani çim 10 numara. Gerçekten emeği geçen herkese teşekkür ederim. Hatta bir kardeşim var, Mustafa Aksoy. Ona da buna ayrı teşekkür etmek istiyorum. Tanıyorum kendisini. Sağdan ilgileniyor. Yani gerçekten bakımı çok güzel yapıyorlar. Böyle devam etsinler. Yani Avrupa standartında bir sahamız var. Bu bizim için mutluluk verici. Yalnız takım dökülüyor. O ayrı bir şey. Böyle bir açıklama yaptım. Yorum yaptım. Değerlendirme yaptım. Gerçekten Ertuğrul Doğan taraftan dediği gibi istifa etmesi gerekiyor. Kan değişimi gerekiyor. Hani bu kulüp artık kan değişimi gerektiğini düşünüyorum. Şenol Güneş'e direkt istifa diyemem. Ama yönetim gerçekten istifa etmeli. Yapamıyorlar, beceremiyorlar. Belki Anadolu takımında başkanlık yaparlar ama Trabzonspor gibi büyük kulüpte yapamazlar. 2 senelik bir zaman tanıdık onlara. Çok sabırlı olduk. Yani anlatıyorum, çok sabırlı olduk. Ama artık yani dananın kuyruğu kopması lazım. Artık olmuyor. Böyle bir değerlendirme yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Buradan Hüseyin amcama da selamlar iletmek istiyorum. Öpüyorum onu. Kendi İstanbul'da. Yorum atarsanız, beğenirseniz çok sevinirim. Aboneyseniz çok teşekkür ederim. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmadıysanız olursanız da ayrı sevinirim. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.